Herkese merhabalar. Bugün bir derste daha karşınızdayız. Şimdi daha öncesinde anaokulu grubumuz için bir video çekmiştik. Bugün de ilkokul grubumuz için bir video çekmek istedim. Yine aynı şekilde evden kodlama nasıl yaparız derslerine bakacağız. Bugünkü dersimizde işleyeceğimiz konular, ilk kez ilkokul grubuyla yaptığımız için bir giriş yapmayı tekrardan bir görelim. Kendi oluşturduğumuz internet sitemize girişimizi yapalım. Daha sonrasında kendi yaş grubumuza uygun eğitimimizi seçtikten sonra uygulamalarımıza başlayalım. Şimdi ilk öncelik olarak Google'a giriyoruz ve buraya bizim evden kodlama yaptığımız, internet üzerinden kodlama yaptığımız platformumuz vardı. Neydi bu platformumuzun ismi? Kodorg. Buraya Google'da arama çubuğuna hemen ben Kodorg yazıyorum ve giriş yapıyorum. Burada giriş yaptıktan sonra öğrenmeye başla diye bir kısmımız var ve video izleme. Buraları bilgi amaçlı izleyebilirsiniz. Bu platforma kimler katılıyormuş? Öğrenciler katılabiliyormuş, eğitmenler katılabiliyormuş. Bazı etkinliklerimiz var, işte saat kodu ve dans partisi gibi etkinlikler var. Bu etkinliklere de buralardan katılabiliyorsunuz. Şimdi biz şu üst kısımdan giriş yap kısmına tıklayacağız. Giriş yap kısmına tıkladıktan sonra karşımıza bu şekilde bir ekran çıkacak çocuklar. Bu ekranda bizim daha önceden çektiğimiz videolar arasında hesap oluşturmayla alakalı bir videomuz vardı. Bu videoyu izlediyseniz zaten bir hesabınızı oluşturmuşsunuzdur. Eğer farz et ki bu videoyu ilk kez izleyen arkadaşlarımız içimizde varsa hesap oluşturma kısmından kendilerine bir hesap oluşturmaları gerekiyor. Burada anne babalarından tabii yardım almaları gerekiyor. Çünkü bir e-posta oluşturmamız gerekecek. Bu e-posta oluştururken de herkesin kendine ait e-posta olacak. Ben de bugün bir öğrenci gibi kendi e-postamı gireceğim ve sizlerle buradan dersi anlatacağım. Dediğim gibi hesabınız yoksa hesabın açılma videosu var. O videoyu gidip izleyebilirsiniz. Daha sonrasında bu kısma gelip giriş yapacağız. Şimdi ben buraya kendi e-postamı gireceğim. Sizden istediğim anne babanız oluşturduğunuz e-posta adresinizi şu üst kısma girmesi. Ben kendiminkine giriyorum şimdi. Bir de tabi parola, bir şifre oluşturmanız gerekiyor. Bu şifreyi de giriyorsunuz. Ben yine aynı şekilde kendi şifreme giriyorum. E-posta adresime şifremi girdikten sonra giriş yap kısmım var. Giriş yap kısmına tıklıyorum. Evet, giriş yap kısmına tıkladıktan sonra karşıma yine bu şekilde dersimi alabileceğim bir ekranım çıktı. Daha öncesinde bir kurs 1, yani anaokulu grubuyla alakalı bir ders işlemiştik. Orada bunun ders kısmı var. Buradan derse ben devam ettirerek daha sonraki derslere devam edebiliyorum. Ama biz bugün kendi yaş grubumuza ait bir derse giriş yapacağımız için ders bul kısmından şurada gördüğünüz ders bul kısmına tıklıyorum.
Ders bul kısmına tıkladım. Burada yapmam gereken şey kendi yaş grubuma uygun eğitimi bulmak. Şöyle bakıyorum kurs 1'in içinde. Kurs 1'i gördünüz. 4-6 yaş arası bir eğitim veriyor burada. İlkokul grubu için uygun bir yaş grubu değil. Bizim ilkokul grubu için 6 yaş ve üstü grubumuz ya da 3. ve 4. sınıflarda varsa onlar da 8 yaş ve üstü yine grupları seçebilirler. Biz bugün kurs 2'den yani 6 yaş üstü okuma becerisi gerektirir olan eğitimden derslerimize başlayacağız. Şimdi bunu seçerek dersimizi alıyoruz. Burada dersimizi aldıktan sonra işte ders 1'imiz, ders 2, ders 3, ders 4 diye böyle aşama aşama gidiyor. Her eğitimde farklı sayılarda, farklı aşamalarda uygulamalarımız var. Biz birinciden başlayacağız. Burada bilgisayar etkinliğimiz diyor. Bilgisayar etkinlikler bize birazcık daha öğretme amaçlı kısa videolar sunuyor. Bu videoları izleyip burada küçük uygulamalar yapılıyor. Bu uygulamaları izleyebilirsiniz. Evde de deneyebilirsiniz. Biz şöyle birinci aşamadan başlayalım. Bilgisayar etkinlik diye. Burada dediğim gibi bakın bir videomuz var. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Ben şu anda videoyu uzatmamak için bitti ve bir sonraki aşamaya geç diyeceğim. Birinci dersimizin birinci aşamasından başlayacağız. Evet çocuklar, şimdi burada beni çok iyi dinlemenizi istiyorum. Çünkü bu resimde bizde istenilen bir program var. Bu programı ne amaçla, yani neye hizmet ettiğini bulmamız gerekiyor. Bakın burada bir 9 kareden oluşan 3'e 3'lük bir alanımız var ve start noktasını gösteren bir de yıldızımız var. Soruda şunu söylüyor. Bu resimde hangi programla yapılmıştır diyor. Yani bizden şu resimdeki programı bulmamızı istiyor aslında. Bu resimde nasıl bir program vardı? Şimdi ona bakmamız lazım. İki türlü program olabilir. Start noktamızı gösterdiğimiz için aslında programın belli edilmiş ama ben yine de bahsedeyim. Şimdi siyah noktaları gösterdiği için benden siyah noktaları bulmamı istiyor. Siyah noktaları bulmamın yerine beyaz noktaları bulmamı da isteyebilirdi. Ama biz siyah noktaları bulması istediği için siyah noktalar üzerinden gideceğiz. Şimdi başlangıç noktam bu yıldızımın olduğu yer olduğuna göre ilk önce buraya bir siyaha boyamamız gerekiyor. Ve şöyle baktığıma göre buradan anladığım kadarıyla şu gördüğünüz işaret boya işareti. Siyaha boya demek. Şimdi burada ilk önce bulunduğu yeri boyamamız gerektiği için benim şıklar arasında aslında çok bariz bir şekilde görülen olduğu yeri boyayla alakalı şurada bir resmim var ama hemen alışkanlık olmasın çocuklar bu sizde. İlk şıktan hemen bulduğumuz işaretlemenin bir devamına bakalım. İlk önce bir karala diyor. Bunu karaladık ve şu alana gitmem gerekiyor. Yani iki kare sağ tarafa doğru gitmem gerekiyor. 1 ve iki kare sağa gittim. Yine bakın ikinci şıkta onu aslında bana göstermiş. Ben artık şıkkın bunu olduğunu eminim ama yine de devam edelim. Burayı karaladık. Burada zaten göstermiş. Şimdi burada diyor ki iki kare aşağı inmeyi söylüyor. İki kare aşağı indim. Doğru bir şekilde yine aynı şekilde karalamam gerekiyor ve karalamış. İki kare de sola gitmem lazım. Buraya geldik. Burayı da karaladık. Diğer şıklarda buna yakın bir cevap yok. Benim doğru cevabım olduğu için şuraya bir işaret koyuyorum ve buradan görev Evet, gönder cevabını aldığım zaman bu şekilde bir ses geliyor ve doğru cevabını bize göstermiş oluyor. Tamam diyerek birinci dersimin ikinci bölümüne geçiyorum. Evet, burada da yine aynı şekilde belli kılavuzlar var. Bunlara ait programı bulmamız gerekiyor. Burada birincisinden başlayalım. Uygun programı bulup soru işaretinin olduğu yere sürüklememiz gerekecek çocuklar burada. Yıldızımın olduğu yerde ilk önce bir siyah boya işareti var. Bakın şöyle bakıyorum. Burada siyah boya var. Burada da var. Burada da var. Aslında hepsinde siyah boya işareti var. Şu anda cevapla alakalı bir fikrimiz yok. İkinciye bakıyoruz. Bir adet sola gel. Bir adet aşağı gel. Şimdi bir adet sola geldim. Bir adet aşağı geldim. Bu oluyor. Bir de en alttaki de oluyor bakın. Şu ikisi arasındayım. Yani şu buraya da gelebilir. En alttakine de gelebilir. Bakacağım şimdi. Burayı karaladık. Güzel. Bir adet sola gelip karalamamız gerekiyormuş tekrardan. Buradaydık. Bir adet sola gelip karalamamız gerekiyor ama burada bakın. En üsttekinde beyaz var ama buna bakıyorum. Evet. Buraya geldim ve karaladım. Şu anda bu da doğru gidiyor. Daha sonrasında bir adet aşağı gelip iki adet sola gelip karalamam lazım. Buradaydım. Bir adet aşağı geldim. İki adet sola geldim. Karaladım. Evet. Gördüğünüz gibi en üstteki benim programım en alttaki şekle aitmiş. O zaman ben bunu tutuyorum ve buraya karşısına hemen sürükleyip bırakıyorum. Geriye kaldı iki tane soru. Şimdi yine en üsttekine bakalım. İlk önce bir karalamamız var. Burada da aynı şekilde bakın karalamayı gördük zaten. Her ikisinde de aynı başlangıçta karalama var. Bir adet sola gidip bir adet aşağı gelip karala demiş bana. Bir adet sola gittim, bir adet aşağı geldim, karaladım. Evet, bu oluyor. Şuna baktım. Bir adet sola geldim, bir adet aşağı geldim, karaladım. Gördüğünüz gibi bu olmadı. Yani benim en üstteki programım en üstteki şeklime aitmiş. O zaman ben bunu sürükleyip bıraktım. Geriye kalan zaten son bir tane kaldı. Yine alışkanlık olmaması için de onu da kontrol edelim. Bana ilk önce siyah boya yani karala diyor. Daha sonrasında 2 adet sağa git diyor. 2 adet sağa geldim, buraya geldim. Burayı karalamamı söylüyor. Bir adet aşağı gelip 2 adet sola gittikten sonra burayı da karalamamı söylüyor. Demek ki bunun doğru cevabı da burasıymış. Doğru cevapları buldum ve gönder diyorum. Cevaplarımı kontrol etmek açısından bunu yanlış da yapmış olabilirim. O yüzden gönder diyorum ve doğru cevabı bulmuş olduk. Evet çocuklar, şimdi birinci dersimizi bitirdik. Birinci derste uygun kodlama alanlarını bulduk. İkinci dersimize geçtik. Buradan bize ikinci dersimizin olduğunu bahsediyor zaten. Hatta dersimizin ismi de burada yazıyor. Gerçek yaşam algoritmalar kağıt uçaklar diye bir uygulama varmış. Burada videoyu izleyerek kağıt uçak yapabilirsiniz. Biz dediğim gibi videoyu uzatmamak açısından bunu şimdilik geçelim. Bitti ve bir sonraki aşamaya geç diyorum.
Bitti ve bir sonraki aşamaya geç dedikten sonra ikinci dersimin birinci bölümüyle başlıyorum. Şimdi burada bir şekil görüyorsunuz. Karelerden oluşan, yamuk üçgenlerden oluşan üçgenlerimiz var burada. Bunlardan oluşan bir şeklimiz var. Sağ tarafta da bu şekli anlatan bizim yazılarımız var, metinlerimiz var. Şimdi bunlardan doğru olanı, yani sol taraftaki resmi anlatanı bizim bulmamız gerekiyor. Bakalım. Kare ile başlayın. Karenin üstüne üçgen yerleştirin. Karenin altına üçgen yerleştirin demiş. Şimdi kare ile başlayın. Yani burada bir karemiz var. Kare ile başladık. Karenin üstüne bir tane üçgen yerleştirin. Şöyle bakıyorum. Karenin üstünde bir üçgen var mı? Karenin üstünde bir üçgen yok. Karenin sağ tarafında bir üçgen var. O zaman ben birinci şıkkı eliyorum. Bu en başından bize gösterdi. İkinci şıkkıma geçiyorum. Kare ile başlayın. Karenin sağına bir üçgen koyun demiş. Kare ile başladım. Karenin sağ tarafında bir tane üçgen var bakın. Evet, bu doğru. Karenin altına paralel kenar koy demiş. Karenin altına bir tane paralel kenar var. Evet, bu da doğru. Paralel kenarın sağına üçgen koy. Paralel kenarın sağ tarafına üçgen koy. Evet, benim aslında buradaki şekli anlatan benim metnim bu. Ben bunu seçeyim ama diğerlerine de bir bakmak istiyorum. Kare ile başlayın. Karenin üzerine bir paralel kenar koyalım demiş. Kare ile başlıyoruz. Karenin üzerine bir paralel kenar koy demiş ama paralel kenara bakıyorum. Benim karemin aslında altında. Üçüncü şıkkı da eledim. Kare ile başla, karenin üzerine bir üçgen koy demiş. Aynı şekilde karenin sağ tarafında üçgen var. Üstünde üçgenimiz yok. O yüzden doğru cevabımızı biz bulmuştuk. Ve gönder diyerek doğru olduğunu görüyoruz. Tamam diyerek bir sonraki dersimize geçelim. Evet. Şimdi burada tam tersi bir durum var. Bana metni vermiş ve şekli bulmamı istiyor. Bir öncekinde şekli verip metni bulmamı istiyordu. Şimdi metnimiz var ve şeklimizi bulmamızı istiyor. Üçgen ile başlayın. Üçgenin altına kare yerleştirin demiş. Üçgen ile başlayacağız. Üçgenin altına kare yerleştireceğiz. Şimdi buradaki şıklara bakıyorum. Üstte üçgen olacak, altında kare olacak. Hangi şık benim doğru cevabımı sağlıyor? Bakıyorum buraya. Üçgen var, altında kare var. Bu sağlıyor. Üçüncü şıkka bakıyorum. Üçgen var, altında kare var. Bu da sağlıyor. Dördüncü şıkka bakıyorum. Üçgen var, altında kare var. Bu da sağlıyor. Evet. Karenin altına başka bir üçgen yerleştirin demiş. Karenin altına başka bir tane üçgen yerleştirin demiş. Evet, bu şıkkım sağlıyor. Bu aklımızda dursun. Bu zaten sağlamıyordu. Üçgen, kare, üçgen. Bu da sağlıyor. Üçgen, kare, üçgen. Bu da sağlıyor. Burada bir gariplik hissettiniz mi çocuklar? Benim 3 tane şıkkım sağlıyor.
Bizim ilk önce soruyu doğru bir şekilde okumamız gerekiyor. Ne diyor bize soruda? Hangi resim bu algoritmayı takip etmez? Bize takip etmeyen, yani doğru olmayan şıkkı sorduğu için buradaki metne uygun olmayan cevabımız. Üçgen, kare, üçgen bu doğru bir şekilde oluyor. Kare, sağında bir tane üçgen var, altında bir tane üçgen var. Bakıyorum bu cevap bizim için uygun değil. Metinde anlatılan cevap değil. Diğer geri kalan 3 tane şıkkım hepsini aslında doğru bir şekilde anlatmış oluyor. Cevabımı işaret ettikten sonra doğruluğunu teyit edebilmek için göndere tıklıyorum. Evet, bunun da doğru olduğunu gördüm ve tamam diyerek bir sonraki dersime geçmiş oluyorum. Evet, şimdi bir sonraki ders olarak 3. derse geçtik. 3. dersin başında bize bu şekilde videolu bir anlatım kısmı var. Yine bunu şuna çarpı diyerek geçelim. Evet, burada artık farklı bir yapının içine girdik. İlk iki ders gibi değil, biraz daha farklı bir anlatım var. Bizim burada bir Angry Birds oyunu vardı biliyorsunuz. Daha önceden çocukların çok oynadığı, sizin çok oynadığınız oyunlardan bir tanesi. Bizim bir kuşumuz vardı ve buradaki figüre bunu götürmemiz gerekiyordu. Bunu nasıl götüreceğiz? Şimdi buna bakalım. Üstte bize kuşla alakalı bir metin vermiş. Yaramaz domuzu yakalamak için bana yardım eder misin diyor. Birkaç ilerle butonunu çalıştığı zaman bloğunun altına sıralayın ve çalıştıra basın demiş. Evet, çalıştığı zaman burada biz bu bloğun altına bazı kodlamalar yapacakmışız ve bunu buradaki kuşumuzu buradaki domuzcuğa hareket ettirmemiz gerekiyormuş. Onun yanına götürmemiz gerekiyormuş yani ve programı yazdıktan sonra da şurada gördüğünüz çalıştır butonuna basmamız lazım ki kuşun hareketini görebilelim. Şimdi burada bloklar kısmımız var. Bloklar kısmımızda bizim ihtiyacımız olan kodlamalarımız var. İleri gitmemizi söyleyen, sağa sola dönmemizi söyleyen kodlamalarımız var. Buradan ihtiyacımız olanı çalıştığı zaman bloğunun sarı bloğun altına sırasıyla yerleştireceğiz ve çalıştır butonuna bastığımız zaman hareketimizi görmüş olacağız. Burada çalışma alanı diye bir alanımız var. Bundan da bahsetmek istiyorum. Şimdi çalıştığı alanın 3 tane blok kullanabilirmişiz. Biz şu anda bir tanesini kullanmışız. Bir tane kullanmamız lazım çalıştığı zaman bloğu. Bir tanesini kullandık ve geriye 2 tane kaldı. Yani ben 2 taneden fazla kullanamam. 3 tane kullanırsam bu da zaten ne olacağını şimdi göreceğiz. Bu şekilde başlayalım. Şimdi benim burada kuşumun yönü var gördüğünüz gibi. Kuşumun önü ne tarafa dönük? Benim domuzcuğuma dönük. Yani benim sağa sola dönmeme gerek yok aslında. Direkt ileriye gidebilirim. Burada ne kadar ileriye gideceğim önemli. Ne kadar ileriye gideceğimi de teyit edebilmek için şurada bakın böyle sıra sıra küpler var. Aslında benim bu alanım belli başlı karelerden oluşuyor. Şöyle bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane Üst kısmında var. Yan kısmına da bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aslında 8'e 8 bir alan, bir karenin içinde ben bunu canlandırıyorum bu resimleri, bu hareketlerimi, kodlamamı. Buradaki kuşu bakın şurada zaten bir satır sütun olduğu için hemen bir sütun ve iki sütun. Yani ben buraya iki tane ilerle aldığım zaman aslında benim kuşumun domuza gittiğini görebileceğim. Bakın gördüğünüz gibi çalışma alanındaki bloklarım tamamlandı. Biz şu anda farkında olmadan ya da bilmeden yanlışlıkla biz buraya 4 tane aldık. Bakın ne olduğunu gördünüz mü? 3 tane blok kullanmamız gerekiyor. 4 tane olduğu zaman gördüğünüz üzere sarı renkle boyandı. Bu bize hatalı olduğunu gösteriyor. O yüzden ben bunu peki aldım. Nasıl geri sileceğim? Şuradan geri siliyorum. Bunu tutuyorum. Aldığım yere bırakınca çöp kutusuna atmış oluyorum. Ve şurada önemli noktalardan bir tanesi şu çocuklar. Buradaki yapacağınız kodlamalar mutlaka çalıştığı zaman da birleşmesi gerekiyor. Yani siz bunu aldınız, alakasız bir yere bıraktığınız zaman bu program çalışmayacak. Zaten fark ettiyseniz burada artık 2 oldu. Alanda 3 tane olmasına rağmen 2 tane gösterdi. Zaten buradaki bizim mavi bloğumuz, ilerle bloğumuz da açık renk oldu. Artık bu kullanılmıyor anlamına geliyor. O yüzden bunları mutlaka bakın zaten alt kısımlarında bunların şöyle çentikli yapılar birbirlerine sanki yapboz parçası gibi oturuyorlar. Bunların alt alta olması gerekiyor. Şimdi ben programımı yazdım. Alt alta olacak şekilde, düzgün bir şekilde yazdım. Doğru olduğunu da kendimce düşünüyorum. Bu hareket görmem lazım. Doğru olup olmadığını teyit etmek için şurada çalıştır kısmım var. Çalıştır kısmına bastığım an benim kuşumun hareket ettiğini, Angry Birds'ün hareket ettiğini göreceğim. Çalıştır'a tıklıyorum. Evet. Evet, gördüğünüz gibi tebrikler, bulmaca biri tamamladınız diye bize bir ekran geldi ve doğru bir şekilde görmüş olduk. Burada kodu görüntüle diye bir alan var. Ben bundan bahsetmek istiyorum birazcık. Kodu görüntüledik. Bilgisayarın anlayacağı dil çocuklar bu şekilde değildir aslında. Daha farklı bir dil var. Genelde bu dil standart olarak dünyaca kullanılan İngilizcedir. Sizin de gördüğünüz derslerden bir tanesi. Genel olarak İngilizcedir. Bakın burada da bu kelimelerin aslında İngilizcelerinden bahsetmiş ve bazı bakın şekillerimiz var burada. Noktalı virgüllerimiz, parantezlerimiz, bunlarla aslında kodlamalar. Bilgisayarın anlayacağı dil dediğimiz zaman aklımıza gelecek olan dil bu. Burada benim ileri git ve ileri git. Aslında alt alta iki tane ileri gitmemi söyleyen İngilizce bir şekilde yazıyor. Bazı şekiller var. Bunların belli başlı kuralları var. Nasıl bizim Türkçemizde soru sorduğumuz zaman sorunun sonuna soru işareti ya da cümleyi tamamladıktan sonra nokta koyduğumuz gibi bilgisayarın anlayacağı dilde de bazı işaretleri, bazı simgeleri sonuna koymamız ya da ortalarına nereye uygunsa oraya koymamız gerekiyor.
Devam diyerek ikinci bulmacamıza geçmek istiyorum. Ders 3'ümüzün ikinci bulmacasına. Burada artık yine önüm benim kuşa dönük, yani sağa ya da sola döndürmeme gerek yok. Peki kaç tane boşluk olduğunu nasıl tahmin ediyordum? Buradaki karelerden şurada bir tane var, iki tane var ve üç tane var. Yani ben burada 3 tane alt alta ilerle koymam gerekiyor. Bir tane koydum, iki tane koydum, 3 tane koydum. Neye dikkat ettim? Blokların hepsinin birbiriyle birleşik olduğuna dikkat ettim. Ve çalışma alanındaki toplam blok sayısına baktım. 4 tane kullanmam gerekiyormuş. Ben de 4 tane kullandım zaten. Uygun olduğunu gördükten sonra çalıştırma kısmına tıklayarak kontrol ediyorum. Evet. Bu kodumuzun da doğru bir şekilde çalıştığını gördükten sonra devam diyerek bir sonraki uygulamamıza geçelim. Evet, artık burada bizim domuzcumuz farklı bir yerde, yani sağa ya da sola döndürmemiz gerektiğini görüyoruz. Ne yapalım? Şimdi bir adet ileri, iki adet ileri gitmem gerekiyormuş. Ben iki adet ilerle butonunu aldım ve nerede oldum? Şurada oldum. Hatta şimdi iki adet ileri aldığım zaman çalıştırdığımızı bir görelim bakalım nereye kadar geliyormuş. Bunu da deneyebilirsiniz bu arada. Nereye kadar geldiğini de görmek için ara ara programı yazdıktan sonra çalıştırabilirsiniz. Çalıştır diyelim. Bir adım attı, iki adım attı. Artık burada zaten programı yanlış bir şekilde yaptığımız için aslında biz de komik bir şekilde domuzcuk güldü. Biz ne yapacağız? Şimdi yüzümüz bu tarafa dönük değil mi? Bunu aşağıya doğru döndürmemiz gerekiyor ama yüzümüzü önümüz karşıya baktığımız zaman bizim buradaki aşağı yön ne taraf? Aslında sağ tarafımız. Sağa döndürmemiz gerekiyor. Ben ne yapıyorum? Buradan hemen kuşun sağ tarafına dönecek şekilde altına sağa dön diyorum. Ve sağa dön dedikten sonra da yönü şimdi kuşa doğru dönük oldu. Tabii bir de ileri git demem lazım. Şimdi biz hatalı bir şekilde çalıştırdık diyelim. Tekrardan çalıştırdığımız zaman bizim bu kuşumuz burada değil. Bakın zaten çalıştırma kısmı da artık burada yok. Ben ne yapıyorum? İlk önce kuşu başlangıç kısmına tekrardan almam gerekiyor. Oraya bir göndereceğim. Varsayılanı sıfırla diyorum. Evet, kuşumuz tekrardan yerine gitti. Biz programımızı doğru bir şekilde yazdık. Neyi kontrol ediyorduk? Bizim yaptığımız kodlamaların alt alta birbiriyle birleşik olduğunu, çalışma alanındaki blok sayımızı kontrol ediyorduk. Daha sonrasında buradan çalıştır diyerek programımızı çalıştırıp doğruluğunu kontrol ediyorduk ve yaptığımız programın doğru olduğunu, evet, burada da 4 satır kod yazdıktan sonra bir sonraki dersimize geçelim. Evet, bir sonraki dersimize geldik. Burada artık 2 adet yön vermemiz gerekecek. Bu yönleri teyit ederken nasıl teyit edeceğimizi şimdiden bakalım. Evet, bir adet ileri gitmemiz gerekiyor çünkü önümüzde bir adet boşluk var. Bir adet ileri gittim. Burada ne tarafa dönmem gerekiyordu? Az önce önüm Tam bu tarafa dönük olduğu için, yani yine aynı şekilde karşıya dönüktü bir önceki uygulamamızda da biz aşağı gitmek için sağa dönmüşüz. Bu sefer yukarı gitmek için ne yapacağız? Sola dönmemiz gerekecek. Yani yüzümüzün sağ tarafımız ve sol tarafımız olarak iki yönümüz var. Yukarısı sol taraf olacağı için sola dönecek. Ben ama şöyle yapıyorum. Burada farkında olmadan dalgınlıkla ben sağ tarafa dönü aldım. Bu hatalı bir kodlama gördüğünüz gibi. Şurada üçgene tıklayarak, buradaki üçgene tıklayarak ben aslında bu yazının içindeki yazıyı değiştirebilirim. Yani sağa dön ya da sola dön olarak değiştirebilirim. Ben bunu sola dön olarak değiştirdim. Bunu tekrardan silmek yerine bu şekilde değişiklikler yapabilirim. Üçgene tıklıyorum. Yanlış işaretlediğimi görüyorsam bunu hemen buradan istediğim şekilde değiştirerek kodlamamı tekrardan düzenleyebilirim. Şimdi bir adet ileri gittim. Bir adet sola döndüm ve şu anda yüzüm ön tarafı, yani yukarıya doğru dönük ve bir adet daha ilerlemem gerekiyor. Bir adet daha ilerledikten sonra önüme bakın burada bir duvar geldi. Bir adet daha ilerlersem duvara çarpacağım. O yüzden duvara çarpmamam için benim domuzcuğa doğru yönlenmem gerekiyor ve sağa doğru dönmem gerekiyor aslında. Hemen sağa dön bloğumu alıyorum. Sağa döndükten sonra da bir adet daha ileri gitmem gerekiyor. Hemen bir adet daha ileri aldıktan sonra programa bakıyorum. Yine aynı şekilde kontrollerimi yapıyorum. Alt alttaki bloklarımın birbirlerine birleşik mi? Yani şu şekilde olmayacak çocuklar. Bakın çalıştığı zaman zaten burada artık programım benim çalışmayacaktır. Bunların hepsini şöyle birbirleriyle birleşik olduğunu, sanki bir puzzle parçası gibi bunların birbirleriyle birleşik olduğunu görmem gerekiyor. Daha sonrasında yapacağım ikinci kontrolde çalışma alanımda fazla blok var mı? Onu kontrol etmek. 6 tane blok kullanmam gerekiyormuş. Ben de 6 tane kullanmışım. Doğru bir şekilde yaptıktan sonra çalıştırma kısmımıza. Şimdi çalıştırma kısmının yan tarafında bakın adım denilen bir kısım var. Bunu da merak ettiyseniz hemen bunu da açıklayayım. Adım kısmında bizim yazdığımız programı birer birer çalıştırmak. Yani adıma tıklıyorum. Evet, bir adım attım. Bir adım daha atıyorum. Sola döndüm. Buradan kontrol edebilirim aynı şekilde. Bir adım daha attım. İleri. Bir adım daha atarsam sağa dönecek. Bir adım daha attım. Sağa döndüm. Son bir adımım kaldı. İlerle. Bir adım daha attıktan sonra kodumun doğru bir şekilde çalıştığını gördüm. İki türlü çalıştırabiliyorum. İstersem çalıştır butonuna basarak adım adım teker teker basmama gerek kalmaz. En başından en sonuna kadar programı çalıştırır. Ya da adım adım ben istersen bunu da çalıştırabilirim. Adım adım çalıştırmanın şöyle bir güzelliği var. Yazdığımız programı hangi aşamada olduğunu yan taraftan görmüş oluyoruz. Bu da güzel bir özellik aslında. Devam diyerek bir sonraki dersimize geçelim. Bakın dersleri yaptıktan sonra üst kısımda yaptığımız derslerimiz artık bizim yeşil bir hal alıyor. Yani bu dersleri daha sonrasında tekrar edebilirsiniz ama bunları bizim yapmış olduğumuzu gösteriyor.
Bunu yaptıktan sonra şimdi 5. uygulamamızdayız. 5. uygulamamıza geldikten sonra bakın. Burada artık birazcık daha karmaşıklaşmaya başladı. Toplam 9 tane blok kullanacakmışım. Ve ben buradan ileri git dediğim an karşımda bir duvar var. Duvara çarpacağım. Yani ilk önce benim yönümü değiştirmem gerekiyor. Fark ettiyseniz aslında iki yol da eşit. Biz kodlama yaparken çocuklar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Hangi yol daha kısaysa bizim o yolu kullanmamız gerekiyor. İki farklı insan düşünün. Bu iki farklı insan bir kod yazdıracak. İkisi de farklı kodlar yazarak aynı işi yaptırabilir. Yani aynı binada oturduğunuz bir arkadaşınızın olduğunu düşünün. Bir markete ekmek almaya gidiyorsunuz. İkiniz de aynı yolu kullanmayabilirsiniz. Biriniz daha uzun yolu kullanabilir, biri daha kısa yolu kullanabilir. Burada uygun olan hangisidir? Kısa yolu kullanmak, çünkü daha az yorulmuş olacaksınız. Aynı şekilde kodlama da aslında bu şekilde daha az yolu kullanarak daha az enerji harcayarak yapmamız gerekecek kodlarımızı. Bu şekilde daha iyi programcı, daha iyi kodlamacı olmuş olur. Şimdi burada baktığıma göre aslında iki yol da eşit. O yüzden burada istediğim yolu kullanabilirim. Ben şimdilik ne tarafa döneyim? Aşağıdan doğru gitmeyi tercih edeyim. Şimdi önüm bu tarafa dönük, şu tarafa dönük ve benim aşağı doğru gitmem için ne tarafa dönmem gerekiyor? Sağ tarafa doğru dönmem gerekiyor değil mi? Evet. Sağ tarafa doğru döndüm. Şimdi sağ tarafa döndükten sonra yüzüm bu tarafa döndü. Bir adım ileri atmam gerekiyor ki benim buradaki duvardan bizim kaçmamız gerekiyor. Bir adet ileri attım ve yüzüm artık buradaki duvara dönük. Buradaki duvara dönük olduğu için tekrardan bir yön değiştirmem gerekecek. Bu sefer de önüm bu tarafa dönük olduğu için bu tarafa döneceğim ve bu tarafta sol taraf oluyor. Mouse'la beni takip ederseniz çocuklar burada sol taraf oluyor. Hemen altına bir tane sola dön bloğumu alıyorum. Daha sonrasında 1, 2, 3 adım ileri gitmem lazım. 1, 2, 3 adım ileri gittim. 3 adım ileri gittikten sonraki şimdi konum neresi oldu? Hemen domuzcuğun alt tarafı oldu. Ama yüzüm bu tarafa dönük. Ne tarafa dönmem gerekiyor? Sol tarafa dönmem gerekiyor ki yani yukarıya doğru dönmem gerekiyor. Çünkü buna ilerleyebilmek için hemen sola dön aldım. Ve bir adet de ileri git dedikten sonra programımı yazmış oldum. Kontrollerimi yapıyorum. Hepsi aynı şekilde. Çalışma alanımda 9 tane bloğum var. Doğru. Ve buradan çalıştır diyerek programımı kontrol ediyorum. Evet. Bu şekilde 5. dersimizde tamamlamış olduk. Bakalım daha uzun 9 satırdan oluşan bir kodun programını görelim. Evet, bakın burada artık birazcık daha farklılaşmış. Turn right diyor. Sağa dön, ileri git. Turn left, sola dön, ileri git, ileri git, ileri git. Yani forward, ileri git de 3 tane ileri gidiyor. Sonra tekrardan sola döndürüyor. Sonra da tekrardan ileri gidiyor. Biz bunu farklı bir şekilde de yapabiliriz. Dediğim gibi bu programda iki yol da aynı olduğu için ben aşağıdan gitmeyi tercih ettim. Siz ama farklılık olması açısından yukarıdan gitmeyi de deneyebilirsiniz. Buradan tekrar oyna diyerek Bir kere de yukarıdan da deneyebilirsiniz. Bu da sizin için uygun olabilir. Evet, şimdi 6. derse geçeceğiz. 6. derse geçtiğimiz zaman bu derste toplam 11 tane dersimiz var. Sizden istediğim şey şu. Dersimizi şimdilik burada tamamlayalım video olarak ama sizden istediğim buradaki ders 3'ümüzü 11. aşamaya kadar tamamlamanız. Yani evde bu dersleri buraya kadar geldikten sonra 6., 7., 8, 9, 10 ve 11. aşamayı sizden yapmanızı istiyorum. Bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden yani 6. dersten devam edeceğiz. Yaptıktan sonra bir kere daha tekrar ederseniz bu sizin için daha iyi bir şekilde olabilir. Aklınıza bir soru takılıyorsa bu videoyu nereden gördüyseniz altına bir yorum yazarsanız ben size oradan cevap verme şansım olabilir ve uygun bir şekilde siz de kodlamanızı yaparak ben size yardımcı olmuş olurum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sorularınız varsa bekliyorum mutlaka. Kendinize iyi bakın.